Tatil zamanı geldi. Emeklerinin karşılığını aldığın bir eğitim öğretim yılını daha tamamladın. Yorucu geçen bir dönemin ardından tatil büyük bir fırsat. Verimli değerlendirdiğinde kendini hem yenileyebilir hem geliştirebilirsin. Bir yıl boyunca güçlü ve geliştirilmesi gereken yönlerini gördün. Kendini tanımaya giden yolda bir basamak daha ilerledin. Biliyorsun ki başarı sadece akademik performanstan ibaret değil. Bu yaz hem akademik hem sosyal yanlarını güçlendirmek için sana bazı öneriler sunacağım. Ama önce bedenini ve ruhunu dinlendirmelisin. Dinlenmek temel ihtiyacın. Biraz yavaşlamak, doğanın, arkadaşlıkların, oyunun, yeni keşiflerin ve yaşadığın anın tadını çıkarmak sana iyi gelecek. Şimdi önerilere geçiyorum. Yeni deneyimler ve yeni kazanımlar elde etmek istersen halk eğitim merkezlerimize başvurabilirsin. Bu merkezlerde bir müzik aleti çalmaktan tiyatroya, zeka oyunlarından dansa, pek çok farklı ilgi alanına yönelik kurslar bulunmakta. Bunlar sana eşsiz deneyimler kazandırıp eğlenceli vakit geçirmeni sağlayacak. Eğer evden bazı kazanımlar elde etmek istersen de harika bir önerim var. B T K Akademi'yi duydun mu? Buradan ücretsiz bir şekilde online bilgisayar programlama dillerine, İngilizce eğitim videolarına ya da kişisel gelişimin için eğitimlere ulaşabilirsin. Böylelikle bu yaz farklı deneyimler yaşayarak geleceğine yatırım yapabilirsin. Belki doğa yürüyüşleri, fidan dikimi gibi etkinliklere de katılabilirsin. Bunlar hem bedenine hem ruhuna iyi gelecek. Senin gibi düşünen yeni arkadaşlarla oralarda tanışabilirsin. Belki onlarla yapacağın etkinlikler hayat boyu unutamayacağın anılar oluşturmanı sağlayabilir. Tatilde merak ettiğin ama ertelediğin birçok iş için bolca vaktin olacak. Bunları planlayarak uygulamaya koyabilirsin. Yeni eğitim öğretim yılına fiziksel ve zihinsel olarak dinç girmek senin elinde. Hem dinlenmene hem eğlenip yeni keşifler yapmana yetecek vaktin olacak. Sevgili velilerimiz, çocuklarımız, gençlerimiz yaz tatiline girdi. Bu tatil onlarla uzun ve kaliteli zaman geçirmek için bir fırsat. Birlikte eğleneceğiniz anlar onlar için unutulmaz olacak. İlginiz ve ilişkiniz de onlar için en büyük destek. Hem öğrencilerimize hem de velilerimize iyi tatiller.